Herkese selamlar arkadaşlar. Yeni bir Clash Royale videosuyla karşınızdayım. Geçen videodan sonra kendimi biraz BAİTTE destesinde geliştirmek istedim. Ve biraz BAİT'le oyun oynadım. Şimdi kendimi BAİT'le geliştirdiğimi bir nevi kanıtlamak için maçlar atacağım. Hiçbir şekilde hani son kaybettiğim maçları koymama gibi durum olmayacak. Şu andan itibaren 4 maç var. 4 maçı da kazanmaya çalışacağız. Bu arada 3 haftadır video atmamama rağmen görüntülemeler, yani 400 görüntüleme geçen video için gayet iyi. Teşekkür ediyorum. Ancak her videoda ben aslında videoların sonunda derim abone olun ve beğeni atın diye. Ama artık videonun başında demeye karar verdim. Çünkü hani izlenmeler çok olmasına rağmen beğeni ve abone sayısı pek artmıyor. O yüzden videoya bir beğeni atıp bir abone olursanız destek olmuş olursunuz. Teşekkür ediyorum. Şimdiden maça geçeceğiz. Şunu açayım. Bayağı da konuştuk. Şimdi maça geçme zamanı. Hafif de hastaydım. Yavaştan geçiyor gibi. Bir burun zaten azıcık kaldı, o kadar. Bu arada ilk maçım. Yani elim ısınık değil. Ufak konumlandırma hataları yapabiliriz. Bu nasıl bir desteği anlamadım. Bu adamını oraya koydu da biz ne yapacağız? Ay yıkıldı. Aa, yıkılmamış. Ah be, hayatta kalsaydı. Neyse. Bu hata oldu ama sıkıntı yok. Büyücüyü salalım. Vursun. Hatamızın bedelini biraz ödedik. Okey. Yani X ile hani Dev Goblin oynayacağını düşünemem, siz de biliyorsunuz. Güzel, bayağı hasar vurduk. Şimdi olayı bunu tutmasında. Dart Goblin atalım. Şöyle bir çete atalım. Hemen bir tomruk. <laughs> Tomruk çok kötü gitti yani, neyse. Bu adam rastgele bir deste oynuyor ya. Evet arkadaşlar. Hatalarımız var ama ilk maça hani bunu verin. Bir sonraki maçlarda hata devam ederse çok fazla, o zaman demek ki hala BAİT'te biraz da olsa iyi değilim. Ama kendimi biraz daha geliştirdiğimi düşünüyorum. BAİT'te yani. Dart Goblin atalım. Gerçeğini burada atacağım. Şövalye tankladığı için de sahtesini bu tarafa attım. Tamam, hadi bu maçı kazandık. Şimdi dürüst olalım, rakip biraz kötüydü arkadaşlar. O yüzden bu maçta tam olarak belli olmadı kendimizi geliştirip geliştirmediğimiz. Bir sonraki maçlarda deneyeceğiz.
3 taşı çektik, güzel. Bir tık fazla mı ses oldu? Neyse, böyle iyidir. Çok güzel. Neyse, en azından mor. Tamamdır. Şimdi devam edelim. Umarım tüm maçları kazanırız. Hadi bakalım. Ay Yıldız Efsane Türk geldi karşımıza. Bol, bol şans deyip başlayalım. Fıçıyla başlayalım. Evrim hızlı dönsün. Çok iyi. Ana kule açamadı ve 3 iksir gitti. Bir destesini öğrenelim biraz. Bir dahakine Goblin fıçısını kasırgaya dikkatli atarız. Arkadan prenses atacağım. Gerçi önden de basabilirdik. Bir arkadan çıkalım da büyüsü falan varsa belki atar. Duvar yıkıcıları bölelim. Ha, burada maksat şey. Hani desteği döndürmek bir nevi. Ona bir şey atmama gerek yok, tamamdır. Şöyle fıçı atalım. Yanlış attı, güzel. Oğlum ben fıçıyı düzgün attım. Nasıl çekebildi oradan? Şuraya atmadım ben. Neyse, sıkıntı yok. Atıcı biraz bize anti ama halledebileceğimizi düşünüyorum. Başka ne var bakalım. Şu topa kilitlensin. Bir duvar yıkıcı atalım. Neyse tamam. Bir tanesi gider. Hiçbir şey atmazsa bir tanesi gider. Çok iyi. Herhalde o gitmez zannetti de gitti yani.
Let's go. Gotcha.
Ah be, koruyamadık, neyse. Sağlık olsun. Çok iyi. Topu daha iyi konumlandırabilirdik. Ama hiç sıkıntı yok. Zaten bir dahaki topu çok absürt yerlere atacağım. Yani şuralara falan atacağım. Çünkü biliyorsunuz elektro dev böyle çoğu yeri görüyor yani. Direkt gidiyor oraya doğru. Nasıl olsa en önemli yok, atalım. Zaten kasırgası var. Aa, bir tane vurdu, güzel. Şimdi dikkatli olmamız lazım çünkü evrim bombacı ve atıcısı bayağı sıkıntı.
Baksana ne yapacağız buna? Hallettik hallettik. Hemen top çevirmemiz gerekiyor. Ama top çevirmeden de savunmayı yaptık gibi gözüküyor. Biraz hasar yedik ama. Evet, biraz fazla hasar yedik. Hadi bakalım. Aa, şey var, doğru. Güzel. Direkt bu şekilde çıkması işimize geldi. Yıldırım atamasın. Attı ama yani gereksiz oldu biraz. Adamın iksiri sınırsız gibi oynuyor ya. Güzel savunduk. Bir tane daha, çok iyi. Hadi bakalım. Ah be, o da vursa. Bayağı bir absürt bir yere attım. Şuna bir tomruk atalım da. Başa bela olmasın. Bir duvar yıkıcı atalım. Çete. Bir şövalye atalım şu şekilde. Kuleye vurmaması açısından. Şöyle tanklanmışken hazır. Ah be. Şövalye. Kasırgadan dolayı. Ah be, atıcı vurdu. Çok iyi, biz de vurduk. Hadi çevirmeden çabuk çevirelim. At, o da çıktı. Çok iyi. Top. Tomruk. Tek atma. Kasırga atar. Hadi. Lan yapma be. İyi oyundu. Çok güzel maçtı. Ya burada Beyit'i kötü oynamamızla bir alaka yok. Çok yakın bir maçtı. Onu söylemek istiyorum. Ve adamın hani eşleşmesi de adam için fena değildi. Bildiğiniz gibi anti kartları var. Hatta bayağı iyi adam için eşleşme. Ama sıkıntı yok. Devam edelim. Bir tane hatamız vardı ya şeyde. O goblinleri atıcıya karşı yanlış attık ya. İşte bir tane hata maçı götürebiliyor ya. Türk kardeşimiz bayağı iyi oynadı. O da güzel oynadı, helal olsun. Lan yuh be. Heh. Neyse soldan kuleyi aldım.
Oh mis. Bak eşleşmeyi bak bizde olunca var ya ne kadar rahat kafa ya. Harbi eşleşme çok önemli bak. Şu anda adamın topçu birliği olduğu için bayağı rahatız. Sürekli adamın yapacağı pek bir şey olmuyor. Benim deste topçu birliklerine karşı böyle neredeyse hani %100 win gibi bir şey. Şövalye. Tamam. Defans güzel. Zaten iki tarafa şunu atmamız bile yeterli olacak. Çünkü adam topçu oynadığı için hiç sıkıntı yok. O kuleyi alsa bile hiç sıkıntı olmaz. Ki o kuleyi vermeyebilir miyiz? Tamam. Bunu zaten prensesle falan alırız. Bırakalım alsın. Şöyle bir top yerleştirelim. Evrim mega bayağı sıkıntı ama hallettik herhalde. Güzel. Şöyle prenses atalım da.
Let's go.
Ya şu evrimli fişekçi de bayağı sıkıntı ya. Şunu atalım da daha fazla vurmasın. Üçüncüyü de vurdu ya, hayret. Vallahi billahi şaşkınlık içerisindeyim. Ah be. Maç sıkıntı. Şöyle atalım da bu hep bu aynı taktiği yaptığı için. Dur bakalım ne yapacak. Güzel bir tanesi vurdu. Çok iyi. Oklarını kullandı. Hemen böyle girelim. Oklarını kullandığı zaman bu pozisyonları değerlendireceğiz. Tamamdır. Canı da az kaldı zaten. Bekleyelim şimdi. Binci atabilir. Şimdi bir anda bir daha girelim. Mega şövalye atar. Tamam, oyun saldı. İyi oyundu.
Güzel. İkinci maçı harbiden 100 canla kaybettik ya. Bir tane goblin vuruşu maçı değiştirebilirdi. Şu ne abi? Ha, ödülleri almamışız. Şu ödül ne acaba? Umarım iyi bir şeydir ya. Hadi bakalım. Şu anda 3 maç attık. İkisini kazandık, birini kaybettik. Karşımızda da Beyit deste var bizim gibi. Hadi bakalım. Bir rakibi tanıyalım.
Let's go.
Çok güzel bir şey oldu. Tamamdır. Bayağı vurduk. Rakibin hatasını değerlendirdik. Güzel. Teşekkürler diyelim. Ortadan prenses basabilir. Hani bunu yapacak bir şeyimiz... Gerçi az önce attı prensesin, doğru. Çevirince basabilir yani o anlamda. Şövalyeyle çıkalım. Bekliyorum adam yapsın da hamle de yapmadı. Ama daha pes etmez büyük ihtimal. Şimdiden pes ederse yuh.
Yay. Gotcha.
Çok güzel, son anda kurtardık be, harika. Ve Pekka'yı 1x'e rahat savunuruz. Adam bait desteğiymiş gibi bir vibe verip sonra bir anda bait deste çıktı ya.
Yay.
Pardon.
Bullseye.
Ağır Pekka destesi çıktı. Konuşamadık. Rahat bir savunma yine. Ki şimdi atağımızı da yapacağız. Çarpmasını da kullandı. Gerçeğini buraya atacağım zaten. Klasik taktik. Bunu da buraya attık. Tamamdır. İki taraftan da çok güzel bir hasar vurduk. Adam da vibe ediyor hala. Bir tomruk atalım şuna. Goblin fıçısı atsa bile kartlarla savunduğumuz için sıkıntı yok. Onu da kaçırdı, güzel. Pekka ile arkadan çıktığı takdirde hemen prenses soldan basalım.
Let's go.
Atağını güçlendiremesin diye bu taktik zaten. Hani Beyit de biraz da olsa geliştik arkadaşlar. Hala hani çok iyi değilim ama yavaş yavaş o da olacak. Şey atacak aynen. Ama sıkıntı yok. Çok fazla vurmaz zaten. Şimdi büyük ihtimal nereye tomruk atacak bakalım. Tamamdır. Ben niye bu tarafa atmadım lan? Neyse. Çift taraflı oynamaya biraz fazla kaptırmışız kendimizi. Evet. <laughs> Oğlum adamla dalga geçiyor gibi oynuyoruz ya. Oy. <laughs> Oğlum var ya. Neyse. <laughs> Beynim dondu ama gece de, çünkü videoyu gece 1.30'da çekiyorum ya. Beynim dondu ama çok komik oldu ya. Adamla dalga geçer gibi kazandık. Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Maçları arda arda attığımızın kanıtı olarak da şöyle göstereyim. Bu birinci maçımız 14 dakika, 8 dakika, 4 dakika. Kaç tane maç atmışız? 1, 2, 3, 4. 4 maçın bir tanesi yenilgi. Türk kardeşimize kaybettik. 3 tanesi zafer. Kendinize bakın, görüşürüz.